Vallahi buradan başlıyor ama şu uçakları görünce şimdiden heyecanlandım. F on altılar, F on beşler. Wow. Süreyya Hanım, bu herhalde Napolyon'un giydiği e, üniformaymış, askeri üniforma.
Bizim televizyon bir zamanlar şöyle şunun gibiydi, şöyle şu şekilde.
Burası Utrecht'te böyle göçmenlerin yoğun yaşadığı bir yer. Ve burada bir Winkelcentrum, yani alışveriş merkezi var. Lidl e, var. Böyle değişik e, gördüğüm, ilk defa gördüğüm mağazalar var. Helal market var, helal kasap var.
Bunlar çok kötüymüş.
Bunları mı giyeceksin?
Evet.
Ha, diğerlerini de giyebilirsin.
Ve bana ama Nike sonuçta.
He.
Nike'den daha iyi olduğuna göre.
Nike olunca diyorsun yani, markayı giyince ister istemez kendimi iyi hissediyorum, iyi oynuyorum he.
Evet.
Yani sana top oynatan marka mı?
Evet. De aslında çok da değil ama yani Ronaldo'na Ronaldo böyle eski eski takımının formasına Ronaldo yazdırmışlar bildiğin.
Allah Allah. İstiyorsan burada spor yapabilirsin. Arkana hop.
Gerçekten yapayım anladım.
Oo. Hazır mısın?
Ik ben eenendertig vijf.
Evet, bugün günlerden yine Vedat. Her cumartesi artık böyle sezon zamanı rutinimiz oldu. Vedat'ın maçına geldim. Cumartesi günleri zaten böyle çocukları olan ailelerin böyle rutini oluyor neredeyse. Futbol maçları. Geçen hafta çarşamba antrenmanında velileri topladılar. Velilerle e, bir görüşme yapmak istediler. Çocuklarda biraz e, sıkıntılar varmış. İşte e, bu antrenmanlarda bizim antrenörlerden bir tanesi biraz yaşlıca. Böyle yetmiş yaşında bir dedemiz. E, onu çok dinlemiyorlarmış. Biraz da konuşmaları biraz küfürlü konuşan çocuklar varmış antrenmanda. Hatta kavga eden çocuklar varmış.
Yani bununla alakalı hemen bize görüşmek istediler ki ben bütün antrenmanlarını takip ediyorum çocukların. Haf- Vedat'ta da geçen sordum, oğlum bak böyle böyle bir şeyler var, bir sorunlar var diyorlar. Hani sende böyle bir sıkıntı yoktur inşallah dedim. Ki zaten antrenmanlarını da hep takip ediyorum Vedat'ın. Yani ben Vedat'tan hiç öyle şeyler duymadım ya da sıkıntılar. Hatta kavga vesaire kesinlikle çok şükür öyle bir e, çocuk değil elhamdülillah. Ee, <laughs> toplantıda antrenörler konuştu, e, diğer veliler konuştu. Ben sadece yüzde otuzunu anladım dediklerini ama temel şeyleri anladım yani ne, neyle ilgili olduğunu. Antre şeyde toplantıdan sonra antrenör geldi bir bana dedi işte hani söylenenleri anladın mı dedim. Yani işte temel şeyleri anladım dedim. Yani e, işte durumu biraz kendisi özetledi. İngilizce anlayacağım şekilde biraz da bazen yine e, onun da İngilizcesi çok yoktu. Ee, ben dedim Vedat'ta var mı böyle bir sorun? Yok dedi. Sıkıntı yok dedi. Vedat çok iyi dedi. Allah'a şükür. Ee, motivasyonu çok iyi. Ee, ben e, Vedat'tan memnunum dedi. Elhamdülillah bu benim içimi rahatlattı. Yani sonuçta buraya gelmişiz. Ee, takımdaki tek yabancı oyuncu. İster istemez insan biraz böyle bir şey yapıyor. Ee, kendine çeki düzen vermek istiyor yani. Gözlerinin hep üzerinde olduğunu hissediyor. Yani yabancı olduğunuz zaman bir yerde, gurbette olduğunuz zaman insanların üzerine hep böyle bir psikoloji oluyor yani. Bütün gözler benim üzerimde. Ee, acaba herhangi bir durumda nasıl davranacak, nasıl hareket edecek? Hep bunu e, böyle sanki beni gözetliyorlarmış gibi ve insanlarda garip bir psikoloji var. Yani üzerimizden hala bunu maalesef tam atamadık diyebilirim.
Herkese yeniden merhabalar. Biz yine çıktık yollara. Bu artık e, bizim repliğimiz oldu. Biz yine çıktık yollara. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Kanalın ismini böyle yollarda ya da gezekçiler diye değiştirelim mi yani?
Yani olabilir yani artık hani böyle günaydın Hollanda diyoruz. Evet, günaydın dediğimizden beri gezmeye, her yerde günümüzün aydın olmasına <laughs> bakıyoruz. İnşallah daha güzel günlerimiz olsun her birimizin. Biz şu anda çocuklarla beraber yine bir cumartesi aktivitesi olarak e, onları e, Utrecht'e götürüyoruz.
Utrecht'e gidiyoruz.
Utrecht'te güzel bir müze olduğunu söyledi eşim. Biz de bilmiyoruz nasıl bir yer. E, bakacağız, keşfedeceğiz. Güzelse sizinle zaten paylaşırız. Orada görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Biliyor muyduk?
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Vallahi buradan başlıyor ama şu uçakları görünce şimdiden heyecanlandım. F on altılar, F on beşler. Yani günümüzde kullandıkları şu anki e, silahlar var. Hollanda ordusunu tanıtan bir kısa bir izleti var. Biz nereye geldik? Biz Hollanda e, Ulusal e, Ordu Müzesi'ne geldik. Askeri müzeye geldik. Burada geçenkinde Overloon'da İkinci Dünya Savaşı'nın müzesiydi. Oradaki eski e, silahlar vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan. Burada ise günümüz Hollanda ordusunun teş-, teknolojisi ve silahları var.
Eski mi anlatıyor?
Herhalde.
Instagram'da
I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place.
Wow.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Anlatmak adına mı bu kadar karanlık yapıyorlar?
Wait, no, it's living with no
Yani
Hı hı.
shame.
niye aydınlatmıyorlar?
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
Hani
I guess it's different for each of us and that's okay.
Böyle bir asker kullanabilirim.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Bu da Hollanda ordusunun generallerinin rütbeleri.
Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of
Nasıl oğlum silahlar?
Ben kullanmak istiyorum.
us. Trust your gut, it can show you what you want.
Tamam kafamı yapmadım aynı.
Wow, madalyalara bakar mısınız? Hı?
All I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Alalım. Alalım mı?
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
saat gibi yapmışlar. Çok enteresan değil mi?
Müthiş müthiş. Vallahi yani hayran <laughs> kaldım ya ben resmen var ya.
Ya şuraya bakar mısın?
Yani Vedat ağlıyordu, ben gitmek istemiyorum bir yere, bugün evde kalmak istiyorum diye. Şimdi Vedat Bey, Vedat çıldırıyor. Zor oldun değil mi? <laughs> Şu, oğlum bak şu madalyalara bak. Müthiş.
Almak ister misin?
Vallahi müzenin her tarafını size göstermek isterim ama o kadar çok gezilecek yerler var ki ve doya doya gezmek istiyorum. Süreyya Hanım, bu herhalde Napolyon'un giydiği e, üniformaymış, askeri üniforma.
Öyle mi?
Hmm.
Çok güzel.
Baksana şurada da tablosunu yapmışlar.
Wow. Evet. Şapkası elinde. Giydiği kıyafet aynı kıyafet.
Burada her kabinde e, Hollanda ordusunda artık değişik savaşlarda gazi olmuş ya da hayatını kaybetmiş olan askerlerle alakalı böyle hikayeler var. E, mesela az önce şu kabine girdik. Afganistan Savaşı'nda e, zannedersem ayağını kaybetmiş olan bir askerin e, hikayesi ve onunla ilgili haberler paylaşılıyor.
Saçma deme Vedat. Ben öyle senin bilmiyorsun. Hayır hayır. Allah.
Ben çok beğendim. Ben zaten <laughs> buraya gelmek istiyordum.
He? <laughs>
Baksana.
Senin belli ki asker olman gerekiyormuş meslek olarak.
Oo, şu silahlara bakar mısın? İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma böyle bir harita. Bak bu Japon ordusuna ait bir bayrak. Japon bayrağı. Bunlar da böyle İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan üniformalar. Baksana bunlar farklı ülkelerin üniformaları. Bak.
Bu silahlara Oo.
Bu A K kırk yedi Vedat. Hani P U B G'deki var ya A K kırk yedi.
Bana bak.
Bakın çocuklar, bu G üç. Bu G üç piyade tüfeği Türk ordusunun zamanında çok kullandığı. Hatta ben de askerde bunu kullandım. Onun ilk versiyonunu kullandım. Evet, bu G üç. Bak şurada da yazıyor. G üç piyade tüfeği. Bu da Kalaşnikov. Wow.
Door Servische milities niet voorkomen. De daaropvolgende moord op ruim achtduizend moslimmannen is een zwarte bladzijde in de moderne geschiedenis. Het heeft ons denken over het inzetten van Nederlandse militairen sterk beïnvloed.
Bizim televizyon bir zamanlar şöyle şunun gibiydi, şöyle şu şekilde. Çok farklı değil mi?
İşte benim asıl görmek istediğim.
Asıl benim burası.
Wow. Oo, işte bu ya. İşte bu ya. Şu uçaklara bak ya. Bak ilk kullandıkları uçaklar böyle şey yapmışlar. Şuna bak ya. Uf ve oo. Ya şu F on beş çok güzel ya. Ya bak şu F on beş. Şu arkasında da böyle bombardıman var. Oo, roketlere bakar mısın? Bak füzelere bak, füze. Şu füzelere bak. Süreyya Hanım, asıl şov şimdi başlıyor.
I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Buradan baktım da uzağı görüyor. Resmen. Oha.
Hadi.
Tankta mı? Baba yine tankın içinde mi?
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Aa bak bak. Merminin içeriğini görüyor musun Hafsa? Bak çekirdekleri falan. Hani bu patlayınca şu şeyler etrafa dağılıyor. Bak el bombasının içi. Kesmişler. Wow. Evet, Kar doksan sekizi gözü arayan kimler var? Kar doksan sekiz. Şuna bak, makineli tüfeği görüyor musun? Wow.
Evet, rokete bak.
O nasıl bir rokettir la Vedat? Kocaman.
Bu, bu, yok.
Gerçekten acaba böyle bir roket var mı?
Bak bunu açabilir miyim?
Ne bileyim kızım, açılıyor mu ki?
Hala.
Oo.
Bir de buna bak. Baba baba.
Vay, içinde bir şeyler var yani he? Göstermelik.
Şunu da açsan.
<laughs> Ana, hepsinin içinde bir şey var. Hı hı. Wow.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
İşte benim tanklar.
Yeah.
Wow.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm
Fransız A M X on üç Licht Tank. Nereden biliyorum? Ee, World of Tank oynuyorum.
Tam şuradan gördüm. Yemin.
Evet arkadaşlar, müze kısmı bitti. Şimdi birazdan karnımız acıktı. Çocuklara söz verdiğim gibi Utrecht'te yemek yiyeceğiz. Nereye gideceğiz? Amsterdam'ımıza gitmiştik. K F C'ye gideceğiz efendim. Halal friet Chicken'a. E hadi gidelim o zaman. Karnımız acıktı.
Çocuklar durmuyorlardı.
Çocuklar durmuyorlardı, evet.
K
K F C. <laughs> K F C yaşasın K F C.
F C'ye gidiyoruz.
<laughs> Hollanda'da oturan dostlar kesinlikle bu müzeye gelin. Vallahi ben çok heyecanla böyle soluksuz gezdim diyebilirim. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Yani çok da güzel bir e, müze yapmışlar. Özenerek yapılmış bir müzeydi. Hollanda ordusunun bütün neredeyse geçmişten günümüze silahlarını göstermişlerdi. Değil mi Süreyya Hanım? Sen nasıl, beğendin mi?
Çok çok kaliteli, gerçekten çok güzel.
<laughs> Yani iyi, hadi madem çıkalım diyeceğim ama nereden çıkıyoruz? Şuradan mı çıkıyoruz?
He.
Ne? Hollandalılar mı diyormuş o? Kötü hava yoktur, kötü kıyafet vardır. Evet çocuklar, müze nasıldı?
Müze güzeldi.
Bence de.
Öbür gittiğimiz müzeden daha iyiydi.
Yani evet. Evet, öbür savaş müzesinden bir
Ama öbür gittiğimiz müzenin o film şeyi çok daha güzeldi. O çok güzeldi. O bayağı güzeldi. Bu da iyiydi yani.
Evet.
Şimdi e, yemeklerimizi bekliyoruz.
Evet, Murat Bey bize hizmet ederken
İkinci kez. Bu sence o diğer K F C mi güzel yoksa bu K F C mi?
Evet, karşılaştırıyoruz.
Ve sana.
oğluşum da
Ama hayır.
Tamam sen ver. Aa, bu, bu çok güzel.
Vedat'ın şeyine bak. O ne?
Bu çok güzel.
hepsi güzel. Herkesinki güzel galiba.
Hüseyin abi bu senin.
Oyuncak olan bu.
Benim kolam yok ki baba.
Galiba.
Al.
Sende de kola vardı ya.
Ha, kola, kola benim de.
Oyuncak bu.
Dur.
O benim.
Dur dur, bunlar annenle Gül şeyin. K F C'de yemeğimizi yedik.
Şiştik.
Beğendin mi kızım?
Valla daha önce Amsterdam'dan sonra gittiğim K F C'den daha iyiydi bence.
Aslında aynısının ee, şey.
Ama yemek şeyi bilmiyorum.
Orası biraz yoğundu ya herhalde, o yüzden.
Evet. Bir de şeyleri daha güzeldi.
Yediğimizden pek bir lezzet almamıştık orada.
Ee, neydi onun adı? Patatesi daha güzeldi. Çok daha güzeldi.
Ha, burasının evet biraz daha çıtırdı. Benim de hoşuma gitti.
Aha.
Yani fiyatlar nasıl? Ee, on euro.
Çok da pahalı.
Yani menü, menü on euroydu. İşte çocuk menüsü e, beş doksan. Fiyatlar fena değil. Yani doyurur mu? Vallahi benim gibi iştahı açık olan birini Ağzında güzel bir tat bırakıyor. Ama çocuklar doydu gibi bir şey oldu yani.
Yani ben ben evet.
Burası Utrecht'te böyle göçmenlerin yoğun yaşadığı bir yer. Ve burada bir Winkelcentrum, yani alışveriş merkezi var. Lidl e, var. Böyle değişik e, gördüğüm, ilk defa gördüğüm mağazalar var. Helal market var. Helal kasap var. Bir dükkanın Türk dükkanı olduğunu nereden belli olur?